Ellerimi böyle bir sık bakalım. Nasıl? Oo, yavaş yavaş. <laughs> Evet, bir Bey nasılsınız?
Sağ olun hocam.
Evet. Şöyle ellerimi sıkar mısın? Güzel.
İstiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burada dediğim gibi bu önce bir tabii bu ameliyat yapmadan önce böyle maketler üzerinde epey bir çalışma yaptık. Önce karotis arter darlıkları, yani halk diliyle şah damarı damarındaki darlıklar ciddi bir sağlık problemi. Yani tüm felç geçiren insanların %20'si bu hastalıktan dolayı felç geçiriyor. Dolayısıyla bunlarda bir darlık tespit ettiğimiz zaman tedavisini yapmamız gerekiyor. Bu hastalar semptomatik olabiliyor. Yani şikayet olabiliyor ve olmayabiliyor. Tabii şikayet olanlarda daha elzem bir şekilde bu hastalığın tedavisini yapmak lazım. Tedavisi şu anda stent veya ameliyat şeklinde yapılıyor. De çok alakası var tabii. Klasik endarterektomi ve eversiyon endarterektomi dediğimiz iki çeşit bu damarı tıkayan plağın temizlenme işlemi. Bilinen iki yöntemim var. Ya bu iki yöntemle de sonuçlar oldukça iyi. Burası şöyle, şurası neredeyse tıkanma noktasında. Şurası. Bazen istenmeyen komplikasyonlarımız olabiliyor. Yani hasta her ne kadar felç geçirmesin diye bu ameliyatı yapsak da belli bir oranda bu hastalarımız ameliyata bağlı felç geçirebiliyor. Bunun da en büyük sebebi her ne kadar bu damarı bir tek katlı bir organ gibi görseniz de aslında damar kat kat tabakalardan oluşuyor. Bu ameliyatta bu hastalıklı damarı daraltan plağı temizlerken bu katlar birbirinden ayrılabiliyor. Ve bu bazen çok güzel bir şekilde plak temizlenebilirken bazen o damarın beyne doğru devam eden kısmında katlar birbirinden ayrılabiliyor. Bu da işte ameliyata bağlı felç, ameliyata bağlı komplikasyonun en büyük sebebi bu. Biz buna biraz kafa yorduk. Yani bu ameliyatlar, evet sonuçlarımız iyi ama daha iyi nasıl olabilir? Bu risk nasıl azaltılabilir? Bu tekniği geliştirdik. Bizim tekniğin özelliği plağı, hastalıklı dokuyu damarın katlarını birbirinden ayırarak temizlemiyoruz. O hastalıklı dokuyu tamamen çıkarıyoruz. Dolayısıyla yaptığımız araya da bir damar parçası koyarak arayı kapatıyoruz. Dolayısıyla Hastalıklı doku kalmıyor. Yani dolayısıyla o damar katlarının birbirinden ayrılması, oradan bir pıhtı oturması, hastanın tekrar felç geçirme riski teorik olarak son derece azalıyor. Yani teorik olarak güvendiğimiz bir ameliyatı pratik olarak da yaptık. 2 senedir yapıyoruz ve sonuçlarımız da son derece iyi. Şu ana kadar hiçbir hastamızda bir problem yaşamadık. Bünyede de çok alakası var tabii. Tabii belli bir sayıya ulaşınca ve sonuçlarımız da iyi olunca bunu bilim dünyasıyla paylaşmak istedik ve vasküler cerrahi konusunda dünyanın en saygın dergilerinden birisine yazımızı gönderdik ve ilk gönderdiğimizde de hemen kabul oldu. Aramızda herhangi bir hematomumuz yok gayet.
Geliş hastalık sebebim şu sol kolumda bir uyuşma vardı. Hatta zaman zaman güç kaybı da olmuştu. Hocama geldik. Hocamla beraber bir takım tedavi sonuçlarıyla şu anki durumda şah damarım değil mi hocam? Şah damarından ameliyat geçirdik ama şu an memnunum. Hiçbir ağrım da kalmadı.
Bir de kalp kapağı onarım tekniği geliştirdik.
Kulağımda bir üfleme oldu. Ondan dolayı, kulağımdaki üflemeden dolayı doktora gitti, kulak buruncuya. Oradan işte daralma olduğunu, aorta şeyde, şah damarında daralma olduğunu tespit ettiler ve ameliyatımız olduk. Çok iyiyim. Allah razı olsun.